Güzel insan bilmiyorum ama belli ki hayatına olumlu şeyler katmak istiyorsun. 7.8 milyar insanın içinde öncelikle kendini, sonra mücadele ruhunu ve son olarak da kanala abone olmayı unutma. Hoş geldin aramıza. Doğumla ölüm arasında sıkışmış hayatımız, beklenti ve belirsizlik içinde ezilip korku sandalyesinde depresyon, kaygı, endişe ve psikolojik durumlar tarafından sürekli yargılanıp sürekli ağır darbeler alıyorsun. Ruhunu incitip umudunu ve inancını kırdılar. İnançsız, umutsuz ve mutsuzsun. Biliyorsun mutsuz insanlar yorgun olur ve hiçbir şey yapmak istemezler. Şu anda yağmur yüklü bulutlar gibi duygu yüklüsün. Önündeki zaman daraldıkça için de daralıyor zamanla beraber ve kaç defa ağladığını ve ne kadar gözyaşı döktüğünü bir sen biliyorsun, bir sen biliyorsun. Artık güzel şeylerin olacağına olan inancını kaybettin. Her sabah kalktığında başını yastıktan kaldırıp üzerindeki yorganı atıp belki telefona sarılıyorsun. Güzel bir haber gelir diye telefona sarılıyorsun ve o haber gelmediğinde tekrar o kötü duygular tarafından istila ediliyorsun. Sanki bütün enerjini, bütün yaşama sevincini ve bütün her şeyini almışlar senden ve sabahleyin kalktığında sadece belki bir kahvaltı yapabiliyorsun. Onun dışında hiçbir şey yapamıyorsun ve bu enerjini, bu yaşama isteğini elinden çalıp götürmüşler arkadaşım. Gelen güzel bir açıklama seni ne kadar mutlu edebilirdi biliyor musun? Güzel bir açıklama, güzel bir erteleme, bir iptal kararının seni ne kadar çok sevindireceğini biliyor musun? Peki şunu biliyor musun? Dünyada yapılan araştırmalarda en mutsuz insanların, en mutsuz gençlerin Türkiye'de olduğunu, genç biliyorsun Farsça bir kelime ve hazine demek. Dünyadaki en büyük hazinelerin, Türkiye'deki en büyük hazineler mutsuz ve mutsuzlukları gittikçe de artıyor. İnsanlar yurt dışına kaçmak istiyor. Bu umutsuzluktan, bu belirsizlikten, bu karanlık gelecekten korkuyorlar. İnsanlar artık bunu kaldıramıyorlar arkadaşlar. Biliyorum gerçekten şu anda 2,5 milyona yakın tweet attınız ve atmaya da devam ediyorsunuz arkadaşlar. Sınavların iptal edilmesini istiyorsunuz. Bununla ilgili bir karar bekliyorsunuz ve önümüzdeki bilim kurulu toplantısını bekliyorsunuz. O kurulda belki bir karar çıkacak diye umutlusunuz. Bir umudunuz var orada. Küçük bir umudunuz. O umuda tutunmuşsunuz. Bu toplantıda belli bir karar çıkacak mı iptal yönünde, erteleme yönünde? Bu hiç kimse tarafından şu anda bilinmiyor ve gerçekten yani size şunu söyleyebilirler. Evet iptal olacak. Evet erteleme kararı verecekler. Evet başka şeyler olacak. Bunu hiç kimse bilmiyor arkadaşlar. Gerçekten bilmiyorlar. Size şunu söyleyebilirim. Gerçekten gündemi acayip şekilde çok meşgul ediyorsunuz ve tepkinizi dile getiriyorsunuz. Serzenişinizi dile getiriyorsunuz arkadaşlar. Bu sesinizi duyuyorlar. Birileri tarafından bir şeyler olacak. Gerçekten ne olacağını ben de kestiremiyorum. İptal olur mu? Erteleme gelir mi? Ya da ileri bir tarihe alınır mı? Kesinlikle gerçekten bilmiyorum. Ve bu Belirsizliğin içerisinde ben de düşünüyorum ya ne olacak bu kadar 2,5 milyon belki daha fazla bu tweet atmayan öğrenciler de var. Bu kadar öğrenci iptal edilmesini istiyor. Neden istiyor biliyor musunuz? Öncelikle ailesinin sağlığını, ailesindeki kronik hastalığı olan insanları düşünüyorlar. Kendi sağlıklarını düşünüyorlar. Ondan sonra yığınla oluşmuş bir sürü konuları var. Onları bitiremedikleri için onları düşünüyorlar. Ve o kadar çok şey düşünüyorlar ki sağlıklarını düşünüyorlar, hayatlarını düşünüyorlar, geleceklerini düşünüyorlar. Oraya gidip o kalabalığın içerisinde ya da birkaç servis değiştirip o kalabalığın içine girip onca öğrencinin içerisinde hastalığı kapıp kendi hastalanacak ya da gelip bir ailesine bulaştıracak. Şu anda Türkiye'de 8K vaka var arkadaşlar. Günlük 8000 vaka, 6000'de şu anda 8000'lik vaka var. 8000 vaka gittikçe de artıyor, düşüyor, artıyor ve bir türlü olmuyor. Biliyorsunuz bilim kurulu üyelerinin yapmış olduğu açıklamalar vardı. Yapılan aşıların mutant virüsüne karşı etkisinin azaldığını söylüyordu kendisi. Bundan daha önce bir bilim kurulu üyesinin yapmış olduğu açıklamada vakalar 1000 ve 1000'in altına düştüğünde yüz yüze eğitimi o şekilde daha rahat bir şekilde açabileceklerini söylemişlerdi arkadaşlar. Gerçekten bilmiyorum. Bu belirsizlik içerisinde tükenen ve biten sizsiniz arkadaşlar. Tıpkı bir güneşe bırakılan bir buz gibi eriyorsunuz. Yani çok kötü durumdasınız. Gerçekten bir şeylerin yapılması lazım ve bir şeylere karar verilmesi lazım. Artık bundan çıkılması lazım. Güzel bir kararın sizi ne kadar mutlu edeceğini gerçekten biliyorum. Umudunuzu kaybetmeyin arkadaşlar. Lütfen az da olsa derslerinize bakmaya çalışın. Ta ki bu bilim kurulu toplantısı ne zaman onu da bilmiyorum. Daha resmi bir şey yok. Toplanıp karar verilinceye kadar sesinizi duyurmaya çalışın. Elinizden geldiğince sesinizi duyurmaya çalışın ve bir şeyler de yapın arkadaşlar. Ayrıyeten derslerinize de bakmaya çalışın. İnşallah ümit ediyorum ki tüm dualarımız güzel bir, olumlu bir kararın gelmesiyle sizin içiniz de rahatlar ve siz de biraz mutlu olursunuz. Biraz bu kaygılardan, bu olumsuz durumlardan, bu enerjisiz, bu hiçbir şey yapamama durumlarından çıkıp güzel bir, ferah bir ortama geçersiniz. Kendinizi de geliştiremiyorsunuz. Kitap okumayı bırakın, kendi hayatınızı bile yaşayamıyorsunuz. Bu kaygıların, bu depresyonun, bu bunca kötü, olumsuz duyguların içerisinde hiçbir şey yapamıyorsunuz. Sabahleyin kalktığınızda yaptığınız tek şey belki biraz kahvaltı yapıp belki kahvaltı da yapmıyorsundur o kötü durumun içerisinde. Durumunu biliyorum. İnşallah gelecek güzel bir kararı bekliyoruz arkadaşım. Gelecek karar da inşallah beklediğiniz yönde olur. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sorularınız varsa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Pes etmeyin arkadaşlar. Sonuna kadar mücadelenize, hayat mücadelenize devam edin. Hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize değer vermeyi unutmayın. Bay bay.